Haber Gündem Özgün kanalından selamlar. Videolarımızdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sabah gazetesi yazarı Mehmet Barlas yazısında muhalefetin meşruiyet sorunu olduğunu iddia etti ve şunları söyledi. Acaba Türk siyasetinde meşru olmayan unsurlar legal olarak yer bulabilirler mi? Mesela PKK'nın HDP ile birlikteliğine değiniliyor ve bu konu adeta sakız haline getiriliyor. Ve biliyoruz ki HDP hakkında bir de kapatma davası var. Yani bir parti meşruiyetini kaybederse seçime katılabilir mi? Aynı durum Cumhuriyet Halk Partisi ve Kemal Kılıçdaroğlu için de söz konusu değil mi? Sürekli yalan söyleyen, kendi ülkesini yabancı ülkelere jurnalleyen, ülkenin geleceği hakkında olumlu hiçbir görüşü olmayan bir siyasetçi ne kadar meşruiyet taşır? Yani bir bakarsınız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yönettiği Cumhuriyet Halk Partisi kapatılmış ve seçime girmesi yasaklanmış olabilir ifadelerini kullandı. Parti kapatmanın Türkiye'de ne ilk ne de son olduğunu belirten Barlas, son anayasa değişikliğine kadar Anayasa Mahkemesi musluk kapatır gibi partileri kapatmıyor muydu diye yazdı.